Yılın Okul Dergisi Tarassut. Çanakkale Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden bir grup öğretmen, yazmaya yetenekli gençleri yazar ve şairlerle tanıştırmak, buluşmalar sağlamak üzere harekete geçti. Öğrencilerin hikaye, roman, şiir gibi çalışmalarının kitaplaşmasını sağlamak için de çalışmalar yürütüldü. Edebiyat, sanat, kültür dergisi Tarassut, işte bu çabanın bir ürünü olarak yayın hayatına adım attı. Yılın başında ilk sayısı çıkan dergide içeriğin tamamı öğrencilerin şiir, makale ve röportajlarından oluşuyor. Yazı İşleri Müdürlüğü'nü Okul Müdürü Hüseyin Şengil'in yaptığı dergide, öğrencilerden oluşan bir seçme kurulu, öğrenci ve öğretmenlerden oluşan bir de inceleme kurulu bulunuyor. Derginin ikinci sayısındaki röportajında gençlerin sorularını cevaplandıran Profesör Doktor Bekir Karlığa, biz de Maraş İmam Hatip'te okurken Hizmet isimli bir dergi çıkarmıştık. Orada ilk defa yazmaya başladım. Tebrik ederim. Çok güzel bir şey yapıyorsunuz diyerek takdirlerini iletiyor. Okul bünyesinde yazarlık okulu kurarak altyapıyı oluşturan öğretmenlerin özverisi, gençlerin gayretiyle ortaya çıkan Tarassut dergisi, amatör ruh fakat profesyonel yaklaşımla edebiyat, kültür ve sanat alanındaki özgün içerik üretimi ve nitelikli sunumundan dolayı yılın okul dergisi ödülüne layık görülmüştür.